2 artı 2'ye sıcak bakan var. 6'dan sonra serbeste sıcak bakan var. Bu konuyu kulüp başkanı olarak farklı bakıyorsunuz. 6 artı 6 artı 2 üzerinde bir çalışma yapılacaktır ama kulüpler artı 2'lerin katkısı olmadığını düşünüyor. Kulüpler Birliği'nden bir değerlendirme olacak. Bu bize gelecek. Biz de üzerinde çalışacağız. Teknik direktörlere fikirlerini soracağız ifadesini kullandı. A milli takımda B planı hazır. Ayrılacağı konuşulan milli takım teknik direktörü Guus Hiddink hakkında yorum yapmaktan kaçınan Gümüşdağ, Guus Hiddink ile ilgili şu an için değerlendirme yapmamız doğru olmaz. Çünkü hala Futbol Federasyonu'nun bir başkanı ve yönetimi var. Biz Hiddink'le kaç yıllık sözleşme var. Bırakacak mı yoksa bırakmayacak mı onu bilmiyoruz. Ama ayrılma durumu olursa B planımız hazır. Kimsenin bu konuda endişesi olmasın dedi. Ayrıca altyapı büyük yatırımlar yapacaklarını ifade eden Gümüşdağ, İngiltere'yi, İspanya'yı, İtalya'yı inceliyoruz. Statların durumuna bakıyoruz. Bizim hedefimiz uluslararası ne kadar futbol organizasyonu varsa onların hepsini Türkiye'ye getirmek diyor. Umarım bunda da başarılı olurlar. Karar yeni başkanın, Federasyon Başkanı Mahmut Özgener, Milli Takımlar Teknik Direktörü Hiddink'le kararı yeni yönetimin vereceğini açıkladı. Özgener, bana Hiddink'le ilgili herhangi bir kulüpten başvuru olmadı. Zaten olsa da bu kararı ben vermem. Prensip olarak yeni seçilecek başkanın bu kararı vermesi gerekir diye konuştu. Bu arada Hiddink, Inter'in kapısından dönmüş. Leonardo'nun Paris Saint-Germain'in sportif direktörlük koltuğuna oturmasının ardından teknik direktör arayışını sürdüren Inter'li yönetici Marco Branco, Hollandalı teknik adamla temasa geçti deniyor haberde. Evet, Sabah gazetesinin haberleri böyleydi hocam.
Yani bir an evvel gitse de yerli bir hoca gelse herkes için en iyisi olur.
Siz gitmesi taraftarısınız bu Hiddink.
Kesinlikle. Tabii yerli bir hoca gelsin derken şu anda baktığım zaman isim olarak herkes de bir kulüpte çalışıyor.
Evet.
Şimdi kulüpleri bırakmak da yanlış olur.
Ama hani aklınıza gelen bir isim var mı? Şu anda baktığımız zaman birçoğu zaten görev alıyor. Onun dışında çok fazla...
Ya işte bir isim var, Mustafa Denizli'nin ismini konuşmuştuk burada.
Evet.
Onun dışında şöyle baktığın zaman kim gelebilir? Ertuğrul Hoca gelebilir. Ama işte kulüpte çalışıyorlar. Bu sefer o kulübü bırakmayıp hem milli takım hem kulüp, o zaman Hiddink'ten bir farkı kalmaz. Yani bu, evet, evet.
Aynı şey tekrar başa dönmüş olur.
Yani o yüzden ama şu anda tek dışarıda olan isim Mustafa Denizli.
Hocam isterseniz Santos'a bakalım. Santos kazandı, tekmeler uçuştu deniyor Sabah gazetesinde. Galatasaraylı eski oyuncu Elano ve eski Fenerbahçeli Edu Dranacano'nun da formasını giydiği Santos 0-0'ın rövanşında Uruguay'ın Peñarol takımını 2-1 yenerek Libertadores kupasını kazanmış. Güney Amerika Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu 1963'ten bu yana ilk kez kazanan Santos oyuncular da rakip takımın futbolcuları maçın bitişiyle birbirine girdi deniyor. Şu anda da zaten izleyicilerimiz de görüyorlar. Tekme, tokat. Neymar'ın da transfer sezonunun en flash isimlerinden bir tanesi, en çok istenen isimlerden bir tanesi olan oyuncunun da bu kavgada bir ön planda olduğunu, kavgayı tetikleyen isimlerden bir tanesi olduğunu da belirtiyor gazete.
Ben görüntü olarak da seyrettim.
Evet.
Bayağı bir kavga.
Yani bu sonuçta önemli bir kupa.
Tabii ki.
Önemli takımlar var. Tabii bize biraz uzak.
Şimdi herhalde onunla bizim Süper Kupa'nın, yani Avrupa'da Süper Kupa'nın sahibi oynuyor herhalde mi?
Evet.
Yoksa Şampiyonlar Ligi şampiyonu mu oynuyor?
Şampiyonlar Ligi şampiyonuyla hocam.
Santos oynayacak.
Evet.
Barcelona Santos maçı var o zaman.
Onların sonuçta işte o Latin Amerika'nın o bölgenin Şampiyonlar Ligi mücadelesi aynı zamanda.
Evet.
Şimdi Star gazetesine bakalım. Star gazetesinde Sayın Güven Taner'in bir yazısı var. Havutçu'nun şansı ne kadar diyor Sayın Taner. Beşiktaş'ın transferleri gençleriyle yarattıkları umutla çok iyiler. Onların getirilmelerinde ilkleri çok yerinde, dünyaca tanınan ünlülerle henüz ülkemizde bile tam tanınmamış ve yaş ortalaması 22'yi geçmeyen gençlerin karmasından bir başarı takımı üretmeye çabalayacak Tayfur Havutçu. Bu anda işi çok zor hocanın. Yani şimdi mesela şu yazıdan bile çok iyi ustalar, yetenekli oyuncular ama bir yanda da çok genç, çok istekli, kaliteli ama aynı zamanda genç isimler.
Gençler.
Bunları harmanlayıp bir
Başlangıcın gençlerle olmayacağını düşünüyorum.
ilerleyen süreçlerde takviye olarak gelebilir diyorsunuz.
İlerleyen süreçte olabilir.
Kime ne olacağını, kimin ne olacağını görmeden karamsar, ben iyimser gruptanım, görmeden ön yargılarla değerlendirme yapmanın yanlış olduğuna inanırım. Ancak karamsarların düşüncelerini de yersiz bulmam dedikleri olabilir çünkü futbolda garantiler yok. Peki Beşiktaş başarısız olursa hata tümüyle Havutçu'nun mu olur? O nedenle alınanlara kefilim dese de gelenler getirilme kararlarının tümünü o vermedi. Elindeki takımı yönetmekle sorumlu. Havutçu'yu sınamak için gösterdiği yönetme yeterliliğine bakmak gerek. Geçen yılın sonundaki ısınma turu onun kişilik olarak bu işi kaldıracağını gösterdi. İşin adamı olup olmadığını bu yıl anlayacağız. Fenerbahçe geçen yıl çok önemli bir şey yaptı. İşler ligin ilk yarısında iyi gitmediği halde hocaları Aykut Kocaman'ın arkasında durdular. Bu duruş iki tür destek içeriyordu. Bir yandan ona güvendiklerini vurguladılar. Bir yandan da takıma prim dopingi yaptılar. Ligin ikinci yarısında 12 milyon dolar, belki de lira toplam prim ödendiği açıklandı. Bu para eşit olarak 20 kişiye verilse adam başı 600 bin yapar. Miktarı tartışmıyorum, desteği ele alıyorum. Beşiktaş yönetimi çok güveniyorum diyerek göreve getirdiği Havutçu'nun arkasında ne kadar ve nasıl duracak bu önemli. Tayfur'un arkasında durulacak, performans olacak mı? Bu da önemli diyor Güven Taner Star gazetesindeki yazısında.
Ya şeyi söyleyeyim, yani şimdi diyor hani futbolcuların şu bazısını o aldı, bazısını almadı falan diyor da hangi hoca olursa olsun bu saatten sonra oraya gelen futbolcu, yani başkası da getirse sonuçta hocanın onay vermesi gerekiyor.
Evet.
O yüzden bu saatten sonra yani hangi hoca da yaparsa bunu sorumluluk hocada. Futbolcuları o getirdi yani. Bak herkes öyle bakar.
Öyle yorumlar.
Öyle yorumlar yani bu futbolcular gelmiş, aldırtmayacaksın o zaman. Yani yapabilecek bir şey yok. Aldıysan sorumluluk sende. Ya dedi yani bütün iş Tayfur Hoca'da. Ben yürekten başarılı olacağına inanıyorum.
Beşiktaş yönetimi Fenerbahçe'nin izinde Tayfur Hoca'yı da bir kez daha başarı dileklerimizi sunalım bu köşe yazısının hemen sonrasında. Düzce Topuk Yaylası ile ilgili haberler var. Aktarmıştık bu haberleri. Trabzonspor gövde gösterisinde bulunmuş. Halil Altıntop 3, Adrian'la da 5 yıllık imza yapılmış, anlaşılma sağlanmış. Emre haddini aşıyor haberi Star gazetesinde. Kartal'da Ferrari bitmiştir. Deriş İtalyan starın artık siyah beyazlı takımda kalmaması gerektiğini söyledi. Beşiktaşlı eski yönetici Sayın Deriş böyle açıklamalarda bulunmuş. Reyes'in Atletico Madrid'de kalacağı aktarılıyor. Forlan da adaya gitmek istiyor haberleri yine Star gazetesinde olan haberler. Şimdi kısa bir ara vereceğiz ama aramızı Wimbledon tenis turnuvası ile ilgili habere ayıracağız. Bununla ilgili haberimizi izleyelim isterseniz hocam. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Hem tenis haberlerini de okumaya, aynı zamanda diğer branşlardaki haberleri de aktarmaya çalışacağız. Evet, Wimbledon tenis turnuvası ile ilgili haberi arkadaşlar eğer verebilirsiniz yayına. Galiba şu anda hazırlıyorlar. Evet.
Londra'daki Wimbledon Tenis Kulübü'nün tarihi kortlarında devam eden turnuvanın 3. gününe de yağmur damgasını vurdu. Sağanak yağış sebebiyle öğle saatlerinde sadece merkez kortta maçlar oynanırken tek erkeklerde korta çıkan ilk isim turnuvanın bir numaralı seri başı Rafael Nadal oldu. Merkez kortta Amerikalı raket Ryan Sweeting'le karşı karşıya gelen Nadal rakibini 3-0 mağlup etmeyi başardı. Son aylardaki yükselen performansına paralel bir maç çıkartan İspanyol raket ilk seti 6-3, ikinci seti 6-2 ve son seti de 6-4 kazanarak rakibine set şansı vermeden ikinci tura adını yazdırdı.
Çok güzel kurgulanmış, çok iyi inşa edilmiş bir puan.
Turnuvada sürpriz yapması beklenen isimler arasında yer alan ev sahibi raket Andy Murray de turnuvadaki formunu her geçen gün arttırmaya devam ediyor. Birinci turun ilk maçında Daniel Gimeno Trevor karşısında ilk seti kaybettikten sonra arka arkaya 15 oyun alarak maçı 3-1 kazanan Murray, seyirci desteğiyle birlikte Tobias Kamke'yi de 3-0 mağlup ederek Büyük Britanya'nın şampiyonluk hayallerini sürdürdü. Yağmur sebebiyle merkez kort dışında maç oynanmayan öğlen seansında tek bayanlarda tenis severler mükemmel bir maça tanık oldu. Merkez kortta sahne alan iki tecrübeli isim Kimiko Date-Krumm ve Venus Williams 2 saat 33 dakika süren maçta örnek bir mücadele ortaya koyarak genç tenisçilere adeta taş çıkarttılar.
Çok güzel bir backhand. Japon raketten.
Tiebreak oyunuyla ilk seti 7-6 kazanan Kimiko ikinci sette Venus Williams'ın ace'lerine çare bulamayınca Amerikalı raket seti 6-3 kazanarak setlerde beraberliği sağladı. Tam 69 dakika süren son sette kelimenin tam anlamıyla tenis şöleni oldu. Setin başında karşılıklı servis kırıldıktan sonra 14. oyuna kadar servislerine tutunan tenisçilerden 40 yaşındaki Japon Date Kurum bu oyunda servisini çaldırarak son seti 8-6 kaybetti ve 3. tura yükselen isim 5 ay sonra Wimbledon'da kortlara dönen Venus Williams oldu.
40 yaşındaki Kimiko Date-Krumm 96'da ara verdiği tenise 2008'de dönüp 2009'da turnuva kazanmıştı. Tarih.
Tenis haberleriyle devam ediyoruz. Tek sürpriz Çinli Lina başlığını görüyoruz. Milliyet Gazetesi'nin haberi. Wimbledon tenis turnuvasında favori isimlerden büyük bölümü bir üst tura çıkmayı başarırken günün tek sürprizi Roland Garros'ta şampiyon olan Çinli Lina, Alman Lisicki'yi 2-1 yenilerek elenmesi oldu. Serena Williams yine adını yazdırmaya devam ediyor haberleri var Milliyet Gazetesi'nde. Hemen sürmanşete bakıyoruz. Sürmanşette Keleş ve Kılıççı finalde. 39. Avrupa Boks Şampiyonası'nda Adem Kılıççı ile Fatih Keleş finale yükselirken rakiplerine mağlup olan Furkan Memiş de Bahram Muzaffar bronz madalyada kaldı deniyor haberde. Boks sporu da hocam bizim iyi olduğumuz sporlardan bir tanesi ama ya benim hani hakikaten acılarla dolu bir spor. Ne burun kalıyor.
Ben boksta iyi olacağımıza şu teniste iyi olsaydık.
Geçen evet.
Yani tenisi seyretmek hiç kaçırmıyorum o maçları. Mutlaka seyrediyorum.
Müthiş maçlar oluyor.
İnanılmaz maçlar oluyor.
Ayrı bir kültürü var hocam tenisin. Yani o seyircilerin çıt ses çıkarmaları.
Ya o seyircileri alıp futbol maçına soksak bozulurlar mı acaba?
Şimdi biz de izleyebiliriz. Onlar bozulmaz hocam. Bizde tenis böyle yüksek şeyde olsa nasıl olur acaba? Yani şimdi binlerce kişi geliyor.
Bizde de öyle biri olsa yani. Herhalde o maçlara bayağı bir Türk gider.
Gider hocam. Bence tenis sporu keyifli bir spor.
Yani şeyde yani öyle Wimbledon finali falan işte böyle bir statta oynanması lazım.
Yani
Dolar yani.
tek olunca ama tabii sessiz durmuyoruz.
Tabii.
Bizim
Ama bakıyorum Türkleri işte seyrediyorum da var o Marcel İlhanlar falan var.
Marsen, evet.
Bir de bir bayanlarda var, ismini bilmiyorum ama ya bunlar değişik oynuyor yani. Ya bunlar ayrı işte. O yüzden de biri birinci sırada teniste, biri 100. sırada ya. Ama
Tenis çok küçük yaşlarda başlanıyor hocam. Yani futboldan daha da küçük yaşlarda tenis oynamaya başlıyor insanlar.
tabii ki.
Tenis de bir de pahalı bir spor. Öyle herkesin yapabileceği bir spor değil.
Evet, mutlaka paralı başlamak gerekiyor.
İnanın bana tabii ülkenin sosyoekonomik durumuyla da ilgili bir şey tenis sporu.
Tabii.
Yani biz neden teniste iyi değiliz? Yani biz çok zengin bir ülke değiliz.
Değiliz.
Olmadığımız için de tenis de biraz tabiri caizse zengin spor sonuçta.
Zengin olarak da başlayanlar spor olarak yapmıyor, zevk için yapıyor.
Tabii.
Yani belki zenginler spor yapmak için başlasa ama zenginler gezmeyi daha çok sevdiği için o yüzden <laughs> bütün her şeyi, çünkü bunun için bayağı bir çalışmak gerekiyor.
Evet.
Günün 24 saat en az 10 saatinde yani bununla ilgili kendine bakmak ve çalışmak zorundasın.
Tabii çalışmak lazım. Yani bir tenis kortun olacak en azından. Küçük yaşta başlayacaksan, bu işi yapacaksan, başarılı olacaksan veya günlük 10 saat.
Olacak. Tabii ki işte dediğin gibi zenginler yapacak bunu.
Evet.
Ama ben seyrederken inanılmaz zevk alıyorum. Yani şu tenis maçları, geçen sene vardı bir maç.
Aynen.
Dünyanın en uzun maçı sürdü biliyorsan.
Evet.
Yani onu akşam bıraktılar, sabah devam ettiler maça.
Bir de hocam çok yorucu bir spor. Yani dünyada en çok yoran spormuş galiba.
Evet.
Evet yani 4 saat, 4,5 saat sürüyor ve aran yok.
Tek başına o sahada. Bir oraya bir buraya.
Ara vermiyorsun. Verilen aralar 30 saniye, 1 dakika, 1,5 dakika aralar veriliyor. 4 saat ne demek? 4 saat oraya çık, ayakta dur. Zaten yorulursun.
Zaten yorulur. Bir de sağa sola sağa sola.
Sağa sola koşun, kolun hareket ediyor.
Yani bir futbolcunun 90.
O adelelere binen yük var ya, inanılmaz.
Ben iddia ediyorum bir futbolcunun 90 dakika verdiği eforun belki 4 mislini orada veriyor.
Kesin, kesin yani. Çünkü şeyde, futbolda dinlenebiliyorsun.
Evet.
Bunda dinlenme şansın yok. Her an her an oyundasın. Hem zeka hem bile güç, her şey var ya.
Bilek hem ayak hem el. Umarım teniste de biz istenilen düzeye geliriz.
İnşallah.
Muzu atan ucubenin teki. Rusya'da ikinci kez ırkçı saldırıya uğrayan Carlos, olay tiksindirici, umarım UEFA ve FIFA gerekli yaptırımı uygular demiş. Rusya'da Ansi formasını giyen eski Fenerli Carlos'a ikinci kez muz atılması ve ırkçılık yapılması üzerine federasyon soruşturma açtı. Carlos bu şok olayla ilgili bu taraftarın hasta davranışına son derece öfkelendim. Bu aslında bana karşı değil tüm oyunculara hakaret demiş. Rusya Futbol Federasyonu FIFA ve UEFA'nın bu tiksindirici olaya karşı uygun bir değerlendirme yapmasını umarım demiş. Kendisine atılan muzu saha dışına fırlatan ve sahayı terk eden Sambacı, bunu bilinçli olarak yaptım çünkü bu son derece rahatsız olduğum, bunu 3-0 önde olduğumuz için yapmadım. Skor ne olursa olsun aynı şekilde davranırdım demiş Roberto Carlos. Yani çok özür dilerim taraftarlarımızdan, izleyicilerimizden de ama bu tür ırkçı hareketleri lanetlemekten başka söylemde gelmiyor elimiz.
Türkiye'de yok zaten. Türkiye'de aşırı da ilgi gösteriliyor, seviliyor.
Bu Türkiye'de yok.